Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda telefonumdan kamera çekiyorum. Daha mobizen yok. Bakın arkadaşım Azra. Benim biliyorsunuz bayağıdır YouTube'dan video göndermiyorum. Ama bugün yeni telefonum oldu. Arkadaşlar tabletim bozuk. Yani bozuk değil ama çalışıyor ama bazı yerleri bozuk arkadaşlar. O yüzden telefonumdan şey yapıyorum. Gönderiyorum.
Arkadaşlar ben de size bir şey...
Arkadaşlar şurada bir tane kamera tuşu var. Oradan ben başka bir yere döneceğimi sandım, dönmüyormuş, çekiyormuş. Arkadaşlar bakın odamdayım şu anda.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim öncelikle? İsterseniz size bir piyano çalabilirim.
Arkadaşlar şimdi koltuğumuzda oturuyorum.
Ben bir piyano çalayım.
Koltuğumuzda oturuyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlar dur hemen bakın.
Piyano çalayım. Sesini şöyle.
How you like that? Onu çal istersen Blackpink'i pek severiz.
Evet.
Arkadaşlar Blackpink sevenler sevinsin.
Önce Defne, Defne, Defne. Sesi gelir mi?
Gelir. Arkadaşlar şimdi
Çalıyorum şöyle.
arkadaşlar böyle bir başlıyor.
Defne azıcık bana yaklaştır. Hı? Dışı mırıldısa versiyonu söyleme arkadaşlar duysun.
Arkadaşlar Azra çalsın. Şey, bu arada dersime burada bir bilgisayar var arkadaşlar. Burası odam. Bakın.
Defne söyleme arkadaşlar. Arkadaşlarla göster Defne.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle piyanoyu.
Azra. Ted.
De hep Defne.
Ted.
Tek değil.
Arkadaşlar bir dakika. Ben bir tuvalete gideceğim. O zamana kadar şöyle bir durduracağım arkadaşlar şurada.
Sen niye öyle diyorsun? Sen niye tuvalete gideceğim diyorsun?
Arkadaşlar geldim. Şu anda ellerim ıslak biraz.
Es come you like the sky.
Dinleyemediğiniz için üzgünüm.
Arkadaşlar şarkıya devam ediyorum.
Durdurabiliyor musun Azra? Arkadaşlar Azra yendi.
Yok, reklam izliyorum. Arkadaşlar şarkı devam etsin diye reklam izliyorum.
Arkadaşlar durduracağım çünkü reklamı duymak istemezsin.
Yani devam ediyorum.
Arkadaşlar reklamı duymak
Arkadaşlar gol de bir gol yani.
Arkadaşlar yine aynı şey reklam. Arkadaşlar bakın burada yatağım var. Tavşanlı tavşanlı. Çünkü ben tavşanları çok seviyorum. Şu anda yatağımda yatıyorum. Ve size en sevdiğim ojelerden sadece ama sadece ikisini göstereceğim. Arkadaşlar şu anda ojelerimi aldım. Bakın. Bir tanesi böyle bir renk.
Bu sim ne? Bu Zeynep, bu simli değil bu arada.
Arkadaşlar bir şey olmaz. Arkadaşlar bu da altın oje arkadaşlar. Altın. Bu da turkuaz galiba ya da su yeşili arkadaşlar.
Su yeşil mi?
Ya da turkuaz. Bilmiyorum arkadaşlar.
Ya da çim yeşili.
Evet arkadaşlar onlardan birisi. Bulmak zor. Bu arada masam karma karışık arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar şimdi Azra'ya bir şey diyeceğim. Siz de duyun diye durdurmuyorum. Azra'cığım bizim için birkaç el PKX'de ya da Brawl Stars oynar mısın? Arkadaşlarımız için.
Arkadaşlar yani seve seve oynarım da Defne sen oynasan.
Azra'cığım ben nasıl oynayayım? Şuraya bir durduralım şu bardağı. Ay olmuyor ya. Nasıl yapsak? Arkadaşlar birkaç saniyeyle durduruyorum.
Yani
Arkadaşlar durdurduk. Şimdi şu bardağı yerine koyalım. Arkadaşlar ben oynayamam çünkü bunda Brawl Stars'ı açamam çünkü kameradan çıkıyorum. Mobizen'den olsaydı seve seve yapardım. O yüzden Azra arkadaşımıza lütfen deyip Brawl Stars oynamasını istiyoruz.
arkadaşlar bir saniye durdurabilir miyim? Şöyle. Arkadaşlar 2 dakika bir sorunumuz çıktı. Bizim kapatmamız gerek. Hoşçakalın. Öncelikle abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar birazcık daha video çekeceğim. Azra'yı dinlemeyin. Arkadaşlar bakın burada karaladığım bir yer var. Ve arkadaşlar bakın burada odama izinsiz girilmez yazıyor.
Burada işte böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bakın İstanbul tablosu arkadaşlar. İstanbul tablosu. Arkadaşlar. Kardeşim Deniz şu anda nerede bilmiyorum. Dur. Burada yok arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şu manzaraya bir bakar mısınız? Gerçekten harika. Biz İstanbul Acıbadem'de oturuyoruz.
Acıbadem mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar. Odama geçelim. Videonun sonuna geliyoruz. Geliyoruz hatta. Arkadaşlar tabletimi çok özledim. Tabletimden her zaman çekerdim. Ama tabletimin bazı tuşları bozuk bildiğiniz gibi.
Nasıl yani? Nerede?
Arkadaşlar burada koruyucu cam var. Bakın. Açılıyor, %100 şarj ama açmayacağız arkadaşlar. Ben artık telefondan çekeceğim. Babam onu servise götürecek. Sonra da onu tamir edilip ben yeniden tabletten yapacağım arkadaşlar.
Benim sende konteyner ev var mı? Ama örümcek ev? Yok.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar son bir kez Azra'ya göstereceğim. Ve telefonu aslında bu babaannesi telefonu ama bu telefon tek benim. Arkadaşlar bay bay.